Kötülüğü iyilikle giderirdi. Affetmek, bağışlamak, kötülük edenden öç almamak, kötülüğe iyilikle karşılık vermek gibi manalara gelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de affediciydi. Kendi şahsıyla ilgili olarak hiç kimseden intikam almazdı. Kendisine yapılan kötülükleri bağışlardı. Kendisine yapılan kötülüğü her zaman iyilikle giderirdi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiği zaman Kabe'yi tavaf etti ve iki rekat namaz kıldı. Ardından Kabe kapısının kulpundan tutarak Kureyşli müşriklere "Ne dersiniz? Sizlere ne yapacağımı zannediyor ve benim hakkımda ne düşünüyorsunuz?" diye sordu. Kabe'ye sığınan Mekke halkı üç defa "Sen kardeşimiz, amcazademiz, merhametli, halim, selim bir insansın. Senden ancak iyilik bekleriz" dediler. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem "Ben de bugün ancak kardeşim Yusuf'un kardeşlerine dediği, bugün size kınamak yok. Allah sizi affetsin. O merhametlilerin en merhametlisidir sözünü aynen tekrar ediyorum. Gidiniz, serbestsiniz" buyurdu. Ama Mekke halkı bu sefer gitmedi, kaçmadı. Dahası bu sözleri duyar duymaz mezarlarından kalkar gibi yerlerinden kalkarak İslamiyet'i kabul etmek üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Bir keresinde Gatafan kabilesinden Salebe ve Muharip oğullarının Müslümanlara saldıracağının haberi alındı. Bunların başında da Düsür bin Haris adında biri vardı. Bu adam kabilesini toplayarak Müslümanlara saldırmayı planlıyordu. Hemen harekete geçti. Bütün hazırlıklarını tamamlayıp yola koyuldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dört yüz elli kişilik bir ordu hazırladı. Onları Medine dışında karşılamak için ordusuyla yola çıktı. Müşrikler, Müslümanların da bir ordu hazırlayıp kendilerine doğru yola çıktıkları haberini almışlardı. O kadar korkmuşlardı ki kendilerini kurtarmak için dağlara sığınmışlardı. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarıyla birlikte müşriklerin peşine düştü. Bir süre yol gittiler. Nihayetinde Zü'em denilen bir suyun başına geldiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşları orada dinlenmek üzere konakladılar. Gecenin bir vaktiydi. Öylesine şiddetli bir yağmur yağmıştı ki Müslümanların çadırları sular altında kalmıştı. Sadece çadırları değil, kıyafetleri de sırılsıklam olmuştu. O gece yağmur sabaha kadar sürmüştü. Müslümanlar ıslanan kıyafetlerini kurumaları için güneşe sermişlerdi. Orada ıslananlar arasında sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de vardı. O, kıyafetlerini kurutmak için az ileride bulunan bir ağacın dibine doğru gitti. Kıyafetlerini serdi ve biraz da dinlenmek için ağacın altına uzandı.
Bu arada Düsür Müslümanları atlatmış ve onların arasına sızarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi takip etmişti. Onu ağacın altında uzanır halde gördü. Hemen yanına gitti ve kılıcını çekti. Niyeti onu öldürmekti. Kılıcını kaldırdı ve "Ya Muhammed, şimdi seni benim elimden kim kurtaracak?" dedi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise "Allah" diye cevap verdi. Bu cevap karşısında Düsür çok korktu. O anda elindeki kılıç yere düştü. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem düşen kılıcı hemen yerden aldı ve "Şimdi sen söyle bakalım, seni benim elimden kim kurtaracak?" buyurdu. Düsür tir tir titriyordu. O korkuyla ancak "Ne olur beni affet, ben ettim sen etme" diye yalvarabildi. O rahmet peygamberiydi, affediciydi. Düsür bin Haris'i de affedip serbest bıraktı. Düsür, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu güzel ahlakından etkilenerek tövbe etti. Yaptıklarına pişman oldu ve kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu. Aynı zamanda kabilesini de bu hak dine girmeye, tek olan yüce Allah'a iman etmeye davet etti. Onlar da tıpkı liderleri Düsür gibi İslam'la şereflendiler.